Şimdi Arto, senin patlattığın konuyla devam etmek istiyorum. Çünkü gerçeklerin bir gün ortaya çıkmak gibi bir huyu vardır muhabbetinde.
Maalesef.
Arto araştırmacı gazeteci kimliğiyle evet Amerika ile bağlantıyı kurdun ve
Evet, ben araştırdım yani ve evet
Süper.
e, Yeşim Erçetin'den bahsediyoruz. Kocası banyoda düştü öldü demişti. Arto açıkladı, intihar etti. Haberi izleyelim. Detaylar var. Yeşim Erçetin'in Bilal Özbilge'ye açıklamaları var.
Olay, olay, olay! Söylemezsem olmaz dedi. Her şey doğru çıktı.
gelmiyorum diyor. Gelmezsen diyor zaten her şeyimi kaybettim diyor. Canıma kıyarım diyor.
Arto'nun günler önce yayınımızda söylediği Yeşim Erçetin'in eşiyle ilgili iddialar nasıl doğrulandı?
Aslında Yeşim Erçetin o eve gittiğinde
Söylemezsem olmaz yine haklı çıktı.
ve gördük ki aslında
Yeşim Erçetin yapımcımız Bilal Özbilge'ye yaptığı açıklamada ne söyledi? Olayı nasıl açıkladı? Ne itiraf etti?
evine helikopterden tut bütün e, polisler, C I A.
Açıklamasının tüm detayları sadece ve sadece Söylemezsem Olmaz da sakın kaçırmayın. Geçtiğimiz günlerde Yeşim Erçetin ve boşanma aşamasında olduğu eşi tiyatrocu Erol Kardeseci'nin oğlu Fevzi Kardeseci hakkında tüyler ürperten bir haber ortaya çıkmıştı. Fevzi Kardeseci'nin banyoda ayağa kaydı ve başını zemine vurup hayatını kaybetti. Fakat söylemezsem olmaz o gün olay bir yayına imzasını atmıştı. Yorumcumuz Arto Dalga kendisine gelen özel istihbaratları canlı yayında açıkladı.
Beyefendi, Yeşim'in ne kadar alakası var yok bilmiyorum. Ee, burada bir grupla birlikte e, kredi kartı gibi böyle bazı dolandırıcılık mevzularına takılıyorlar.
Fevzi Kardeseci hakkında olay bilgiler aktarırken evlerine daha önce baskın düzenlendiğini iddia etti.
Evine helikopterden tut bütün e, polisler, C I A e, inanılmaz bir baskın yaparak bunları biliyorsunuz paket edip hapse atıyorlar.
Evet.
Evliliğin yolunda olmadığını da ekledi.
Şiddet görüyormuş.
Fevzi Bey şiddet yapıyormuş.
Şiddet görüyorum.
Çünkü e, alkol bağımlılığı çok yüksek olan bir arkadaşımız.
Yeşim Erçetin şiddet görüyordu.
Hem kaybediyor kumarda hem çok alkol aldığı için her şeyin sorumlusunu Yeşim olarak görüyor. Ve Yeşim bundan dolayı artık dayak yemeye başlıyor, evden kaçmaya başlıyor. En son kızıyla birlikteyken tekrar şiddet görüyor ve artık o son nokta oluyor.
Fevzi Kardeseci'nin ölümü içinse bu sözleri söylüyor, Hande ve Yağmur tüm Türkiye ile birlikte şaşkınlıkla dinliyordu.
Ben sensiz yapamıyorum. Dönmen lazım.
Öldüğü gün.
Aa.
Olmuyor ölmeden hemen önce.
Aa.
Ölmeden önce telefonla arıyor.
Sensiz olmuyor diyor. Geri gel diyor. Çünkü e, ayrılırsa aslında pasaport da gidecek.
Fevzi Kardeseci'nin kendi hayatına son verdiği ilk olarak Söylemezsem Olmaz'da dile getirildi.
Gelmiyorum diyor. Gelmezsen diyor zaten her şeyimi kaybettim diyor. Canıma kıyarım diyor. Ve intihar ederim diyor.
O zaman intihar mı etti yani?
İntihar ederim diyor. Geliyorum.
Arto sözlerini böyle tamamlıyordu.
Yeşim Erçetin o eve gittiğinde adam kafasına sıkmış ve intihar etti.
Yayınımızın ardından Kardeseci'nin intihar haberi her yerde manşet oldu. Şimdi sıkı durun. Olayın peşini bırakmayan yapımcımız Bilal Özbilge, Yeşim Erçetin'e ulaşıp Erçetin'le konuştu. Yeşim Erçetin yapımcımıza şu açıklamayı yaptı. Bilal abi inan ki çok kötüyüm. Kalbimin ortası delik sanki. Fevzi'yi çok seviyordum. Daha önce telefon edip intihar etmek istediğini söylemişti fakat konduramamış ve inanmamıştım. O da etmemişti. Beni son gün eve çağırdı. Korktum, gitmek istemedim. Ya ben ve çocuğum, ya ben ve çocuğuma bir zarar verseydi Bilal abi. Psikolojisi çok bozuktu Fevzi'nin. Bana çok borç bıraktı arkasında. Bana hiç para bile vermiyordu. Zor zamanlar geçirdim. Taksicilik yaptım ben biliyor musun? Taksicilik yaptım. Arto gördü hatta biliyorsun. Kumar ve kriptoya düştü, tüm paramızı kaybetti. Her şeyini kaybedince de canına kıydı işte. Ambulans geldiğinde her yer kan revan içindeydi. Hatırlamak bile istemiyorum ama aklımdan çıkmıyor abi. Evlendiğimde bile avukatım bana çok kızdı. Evlenme dedi. Kendine yazık edersin dedi. Dinlemedim. Sevdim işte. Çok dayak yedim. Çok şiddet gördüm. Hangi birini sayayım? Bana tüm yaşattıklarına rağmen kocamdır diyordum. Büyük acı çekiyorum. Ben şimdi evi nasıl temizleyeceğim? O eve nasıl gireceğim bilmiyorum. Tüm yük bana kaldı şimdi. Hepsinin altından kalkmalıyım. Olayı herkesten önce verdiniz. Bu haber size nasıl geldi gerçekten bilmiyorum. Biz aile olarak bu konuyu açıklamak istemiyorduk. Ama sizin yayınınızın ardından mecbur kaldım. Sizin programda patlayınca bu olay ne yapacağımı şaşırdım. Bıktım gerçekten. Antidepresan kullanıyorum. Psikolojim çok kötü durumda. Halen doktordayım. Hayatım nasıl olacak bundan sonra bilmiyorum. Keşke ayrılsaydım diyorum. Aradığın için çok teşekkür ederim.
Evet, olayı önce Arto araştırdı.
Çok iyi.
Amerika'daki bağlantılarıyla evet. Söylemezsem Olmaz masasında burada sen söyledikten sonra Yeşim Erçetin itiraf etmek zorunda kaldı. Kendisi de Bilal Özbilge'ye attığı mesajda olayı herkesten önce siz verdiniz. Bu haber size nasıl geldi gerçekten bilmiyorum açıklamasını yapmış.
Beni çok etkiledi.
Arto'yu ben burada gerçekten tebrik
Bence de
Ya teşekkür ediyorum.
ediyorum.
Tabii ki çok acı bir olay.
harikasın Artocuğum.
Ama burada tabii ki işte gazetecilik, basın. Keşke diğer arkadaşlarımız da altını arasaydı da ne söyleniyorsa onu söylemeselerdi.
Maalesef.
Öyle de böbürlenmeselerdi. İşte böyle iki seksen bazı arkadaşlarımız, bazı basın kuruluşları öyle iki seksen yatarsınız işte. Ondan sonra da çevirmeye çalışırsınız. Aa falan diye.
Sen böyle sarkastik konuşuyorsun ve böyle bir yanın olduğu için bazen ciddiye alınmıyorlar belki de.
O öyle değil.
Bu da herkese bir Örnek olmuş olsun senin haberciliğin.
Kapak mı olsun diyor.
Evet, kapak olsun tabii ki.
Teşekkür ederim. Bu da övdü mü, gömdü mü, ne yaptı belli değil.
Belli değil. İkisini aynı anda yapıyor.
Evet, aynen.
Olsun, sen iyi tarafından bak. Bardağın dolu tarafına bak.
Şimdi hayır, o kendi bu haberi kendi yapamadı ya.
Boş ver. E, yapamadı.
Çünkü o ondan <laughs> tabii.
Oradan diyorsun. İlla bir geçirecek, ondan sonra övecek.
Evet, çok üzücü tabii ki.
Ay evet ya.
Ee, başı sağ olsun. Yeşim çok mücadele etti çünkü adama aşıktı.
Of.
Ama bence adamın en önemli intihar sebeplerinden başında bence Amerika'daki bazı kartel, bazı çete ya da neyse ne mafya neyse ne bu işi yaptığı insanlar tarafından bence inanılmaz bir baskı ve tehdit görüyordu diye düşünüyorum.
Onu anladık, evet. Hı hı.
En büyük sebebi çünkü adam yemeği içmeyi bilmem neyi gırgırı seven bir adamdı. Buraya gelmesi e, onun Yeşim'den değil ama başka taraftan çok büyük baskılar görüyor olduğunu netleştiriyor çocuklar.
Şimdi hemen bunun üstüne Bilal Özbilge'ye gelen mesajda zaten diyor ki çok borç bıraktı arkasında.
Söyle. Evet.
Evet, onu gördüm.
Bana hiç para bile vermiyordu. Zor zamanlar geçirdim. Taksicilik yaptım ben, biliyor musun?
Aynen ya, biliyorum.
Ama üstüne de ekliyor. Arto zaten gördü, hatta biliyor.
Ay.
Kumar ve kriptoya düştü. Tüm paramızı kaybetti. Her şeyini kaybedince de canına kıydı.
Evet.
Ya bu arada taksicilik kötü bir şey değil ama dediği gibi yani mesela atıyorum bugün beni böyle görüyor Arto ve yarın gün başka şartlarla gördüğü zaman üzülür.
Tabii.
Yani bu kızı biliyorum der, nasıl yaptığını biliyorum der.
Yoksa tabii ki taksicilikte, çöpçülükte, mühendislikte onda hiçbir problem yok.
Tabii ki onda kötü bir şey yok. Heh, hiçbir şey yok ama bir hayattan tabii.
Ama nerede başlıyorsun? Ve bir kumar yüzünden, işte o yüzden diyoruz ki yasaklı madde, kumar, işte neyse ne, bunları aman ha diyoruz.
Ve sen oynamadığın halde.
Aman yapmayın. Burada hep bunu size mesaj olarak veriyoruz. Ne hayatlar işte nerede son buluyor?
Dün şey demiştik ya, e, borç para bıraktı mı diye sana Hande sormuştu.
Mezarda son buluyor. Evet.
Hı hı.
Bilmiyoruz demiştik ama Yeşim'in ifadesine göre borç bırakmış.
Şimdi burada ne kadar yükümlü bilmiyorum. Eğer ki bir para kalmamışsa zaten bunu reddeder.
Hmm.
Ve dediğim gibi Amerika'da öyle güzel bir olay var ki e, bir şeyin yoksa ya da tek evin varsa onu asla senden alamıyorlar.
Ay çok
Hı.
O tek senin evinse ve
iyi.
Hı.
Çok iyi.
tek yaşadığın evse asla hiçbir zaman, ay bak
Evinden barkından etmiyorlar.
Çok iyi.
tüylerim diye, tabii halkını koruyan çok güzel bir e, yani yokluk içindeysen
Ben, ben de etkileniyorum böyle şeylerden.
Hı.
asla ona el koyamıyor ve alamıyor.
Çok iyi.
Asla. Dolayısıyla Yeşim'in tabii bir şey sahibi olmadığını biliyorum. E, hatta ayrılsana kızım ayrılsana dediğim gibi avukat parası bulamıyordu. Avukat diyordum ki benim üç beş tanıdığım var, en kötü hani konuşalım. Evet onlar boşanma avukatı değil ama mutlaka yol gösterirler. beş bin on bin dolar istiyorlarsa belki iki bin dolara bir şeyi hallederiz diyorduk.
Hallederler. Ya gönül avukatlar da var bu arada. O kadar yüce gönül avukatlar var ki.
Evet belki de birkaç lira kalır diye bu evliliği biraz daha sürdürdü.
Hayran kalıyorum. Hı hı.
Biraz da hala aşıktı çünkü orada yalnız bir kadındı.
Şey, evlenirken bile avukatı karşı çıkmış. Bak kendini ziyan edeceksin, evlenme demiş ama ben evlendim diyor.
Değil mi? E aynen öyle.
Bak beni yine etkiledi bu kısım çünkü gerçekten dinlemiyoruz ya.
Evet, dinleme. Dinlemiyorsun.
Çevremizi dinlemiyoruz.
Evet.
O göz var ya bak kör oluyor.
Evet, aşk olunca o bir şeyde aynen öyle.
Böyle bütün böyle, e, böyle mühürleniyor her tarafın ve görmüyorsun ya, sana etraf söylüyor.
Evet.
Öyle değil ya, siz bilmiyorsunuz diyorsun.
Şimdi acı bir haber veriyoruz ama habercilik de yapıyoruz.
Yine mi?
Yeşim Erçetin'in kocası intihar
Ha evet, evet, evet maalesef.
Evet.
etti ve vefat etti. Kendisi banyoda düşüp öldü diye lanse etmişti. Ancak Arto bunu, gerçeği açığa çıkardı.
Altına oydu.
O yüzden bu haberi bir kez daha gündemimize aldık. Çünkü biz açıklamadan önce Yeşim Erçetin başka yerlere farklı açıklamalar yapmıştı ve olay farklı lanse edilmişti.
Ve o yerlerde gazetecilik yapıp bu işin altını araştırmamıştı. Buradaki aslında bizim yalan haberi de bir gazetecisiniz.
Yani size yalan haber vermişlerdi.
Gazeteci olarak araştırmayıp aynı şekliyle ben burada ne ararım biliyor musun?
Evet.
Ya rüşvet yemişsinizdir, ya başka bir şey vardır, ya başka bir şey vardır. Bir gazeteci olarak bunun altını araştırmak zorundasınız. Ondan sonra da başka palavralar uydurmayacaksınız. O kadar.
Bir de şey oluyor.
O kadar.
Bir de şey oluyor.
O kadar.
Haberin doğrusunu öğreniyorlar ama söylemiyorlar biliyor musun? Hani biz böyle bir şey yaptık ama doğrusu bu demiyorlar.
Ya da söyleseler de topu bambaşka yerlere atmaya
Başka evirip
Haber
çalışıyorlar.
çevirip.
kaynağını da vermiyorlar. Bak haber
Tabii.
O, o zaten ağlayan yarımız.
kaynağı burada. Yeşim Hanım Bilal Özbilge açıklamasını yapmış.
Çok güzel bir açıklama yapmış.
Arto
Teşekkür ediyoruz.
Sağ olsun.
evet nereden öğrendi anlamadık ama demiş. Biz de tabii bu haberlere yansıyınca ben de kendi ağzımdan doğruluyorum. Ve evet gerçekten Arto'nun anlattığı gibi olay gelişti ve intihar etti e, e, eşim diyor Yeşim Erçetin. Tekrardan biz başsağlığı dileklerimizi
Teşekkür ediyoruz. Baş sağlığı.
Başı sağ olsun Yeşim'cim.
iletelim kendisine.
Karde, kardeşi de bu arada Dominik'te yaşıyormuş galiba ama
Kapatıyorum.
Aa, öyle mi Acun'un?
yine de Dominik'te geçemiyor, geçememiş e, mezara.
Oraya.
Peki arkadaşlar kapattım.
Mezara.
Yeni konumuz.